Bakanı Hasan Polatkan ve Dışişleri Bakanı Fatih Rüştü Zorlu'nun idam edilişlerinin altmış üçüncü yıl dönümünde kendilerini saygıyla anıyorum. on dokuz Eylül Gaziler Günü. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Mustafa Kemal Atatürk'e gazilik unvanı ile Mareşal rütbesinin verilişinin yıl dönümü. Dolayısıyla kutlanan bugün de başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere vefat eden tüm gazilerimizi rahmetle anıyor. Hayatta olanlara sağlıklı ömürler diliyorum. İlçemizdeki gazilerimizin her zaman yanlarında olduğumuzu ve bundan sonra da olacağımızı bir kez daha belirtmek istiyorum. Ülkemizin sağlığına hizmet eden ilçemizdeki eczacılarımız başta olmak üzere tüm eczacılarımızın yirmi beş Eylül Dünya Eczacılar Günü kutluyoruz. Buradan tebrik ediyoruz. yirmi beş Eylül bir Ekim İtfaiyeciler Haftası. Ee, yangınlar başta olmak üzere her türlü doğal afette hep yanımızda gördüğümüz yurttaşlarımızın can ve mal güvenliği için gece gündüz görev yapan tüm itfaiyecilerimizin bu haftasını da tebrik ediyorum. yirmi altı Eylül Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün katılımıyla bin dokuz yüz otuz ikide düzenlenen birinci Türk Dili Kurultayı'nın açılış günü olan yirmi altı Eylül'ü her yıl Dil Bayramı olarak kutluyoruz. Dilimize sahip çıkmanın geçmişimize ve kültürümüze sahip çıkmak olduğu bilinciyle Dil Bayramımızı bir kez daha kutluyorum. yirmi yedi Eylül Barbaros Hayrettin Paşa komutasındaki Osmanlı donanmasının Akdeniz'i Türk Gölü haline gelmesini sağlayan zaferinin günü. Deniz Kuvvetleri Günü olarak kutlanan bugün de büyük zaferi bizlere kazandıran ecdadımız Barbaros Hayrettin Paşa'yı ve donanmasını ve dolayısıyla Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Deniz Komutanlığı ile ilgili e, çalışan, bütün Deniz Kuvvetleri ile ilgili çalışan bütün personelini bugün de e, tebrik ediyorum böyle bir günden dolayı. yirmi yedi Eylül Dünya Turizm Günü. E, ilçemizin bundan sonraki süreçte turizminde yapacağımız çalışmalarımızı gerçekleştireceğimizi, e, çalışmalarımızla ilgili e, gerçekleştireceğimiz bir farkındalık günü olması açısından Dünya Turizm Günü kutlu olsun diyorum. Ee, özel günlerimiz, Eylül ayı içerisindeki özel günlerimiz böyle. Geçtiğimiz ay Temmuz ayıydı. Temmuz ve Ağustos ayıydı. Temmuz ayındaki meclisten sonrasında e, bizim bir Ağustos ayında e, meclis tatilimiz vardı. Bu anlamda meclis tatilken Çatalca Belediyesi olarak biz faaliyetlerimizi sürdürdük. Ben kısaca faaliyetlerimizden de meclisi bilgilendirmek istiyorum.
Biz otuz dokuz mahalle muhtarını ziyaret ederek stratejik planla ilgili çalışmaları e, yapmaya devam ettik. Önümüzdeki ay stratejik planı e, meclisimize getirmiş olacağız. Müdür arkadaşlarımız üzerinde e, titizlikle çalışıyorlar. Sizlerin de bu manada stratejik plana katkı sunmanızı ben özellikle talep ediyorum. Ee, yine yaz ayı olması hasebiyle hasat zamanıydı. Biz bu e, yaz ayında da Temmuz ayının içerisinde de bir hasat şenliği düzenledik. E, düzenleyen bütün arkadaşlarımıza, katılanlara hepsine çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki yıl hasatların e, şimdiden bereketli olmasını diliyorum. E, bildiğiniz gibi pazar yeri alana çıkan caddeler, sokaklar vardı. Oralara bin iki yüz ton asfalt serimini gerçekleştirdik İstanbul Büyükşehir Belediye'mizle birlikte. Yine İstanbul Büyükşehir Belediye'mizle birlikte Kuzey Marmara bağlantı yolunu e, hepinizin bildiği Zeytin Kafe'nin oraya çıkışı e, tamamlanmıştı. Fakat orada bir kavşakta düzenleme yapma e, gereği vardı. İstanbul Büyükşehir Belediye'mizle yaptığımız koordineli çalışmalardan sonra oranın e, planlamasını, proje e, çalışmasını bitirdik ve e, hızlıca bu ay içerisinde orası tamamlandı. Böylece trafikte güvenli bir hale gelmiş oldu. Cuma, cumartesi, pazar akşamları Millet Bahçesi'nde spor etkinliklerini bütün e, halkımızla birlikte yaptık. Yine Y K S'ye tercih yapacak olanların danışmanlık hizmeti sunduk. Bunu lisesi olan mahallelerimize de getirdik. Biz seçim öncesi bir söz vermiştik. Sadece merkeze değil, köylere de hizmet götüren bir belediye olacağız diye. Lisesi olan e, yerlere Y K S tercihini e, orada da yapacak öğrencilerimize e, getirmiş olduk. Lozan Bayramı'nı ilk kez Çatalca'da kutlamış olduk. Bundan sonra o akşam da ben söz vermiştim. yirmi dört Temmuz e, Lozan Bayramı. Bu e, Lozan Bayramı gerçekten e, kanunen de bayram olarak ilan edilen bir tarih. Lozan bu ülkenin tapusu. Lozan e, hiçbir gizli antlaşması olmayan bir e, tarihi gerçektir ve e, tarihi bir anlaşmadır. E, ben burada belediye başkanı olduğum yıllar içerisinde her yıl yirmi dört Temmuz Lozan Bayramı akşamında Çatalca'da bir tarihçi yazarın anlatımıyla e, Lozan gerçekleri Çatalca'da konuşulmaya devam edecek. E, katılan herkese de çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki yıllarda da illaki katılmanızı da şimdiden e, sizlere davetimi arz ediyorum. Bine yakın sporcu ve spor öğrencisine malzeme dağıtımını gerçekleştirdik. Yaz spor okullarında e, eğitim alan sporculara, bine yakın sporcuya malzeme dağıtımını gerçekleştirdik. Seçimlerden önce gittiğimiz her mahallede verdiğimiz bir söz vardı. Allah bize e, nasip etti. Millet de teveccüh gösterdi. Belediye başkanı olarak seçti. İlk yüz gün içerisinde emekli lokalini yapacağımızı söylemiştik. Emekli lokalinin açılışını da tekrardan Allah bize nasip etti. Millet Bahçesi'nin üst katında teras olarak kullanılan alanı kapattık ve e, ilçemize bir emekli lokali kazandırdık. Emekli e, hemşerilerimiz orada kendilerine sunulan, kendilerine başvuru neticesinde aldıkları kartlarla e, uygun olan fiyatlardan çok çok daha uygun fiyatlara e, bir çay ve çorba içiyorlar, simit yiyorlar, e, günlük orada e, sosyalleşiyorlar. Aynı zamanda günlük ilaç takiplerinin yapılabilmesi için orada günlük şeker bakımı, e, şeker tahlili, ondan sonra tansiyonu şeyini ölçmeleri için de bir sağlık kabini de bu emekli lokalimizin içerisinde. E, ben emeği geçen bütün arkadaşlarıma e, huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Çatalca'ya böyle bir alanı hep birlikte kazandırdık. bin beş yüz yetmiş beş yılında yapımı gerçekleşen Tarihi Ferhat Paşa Çeşmesi, Ecdat tarafından yapılan, Mimar Sinan tarafından yapılan Ferhat Paşa Çeşmesi bundan yedi sekiz yıl önce kaynağında kurumuştu. Ee, bu kaynağının e, kuruduktan sonraki süreçte benim de başkan yardımcısı olduğum dönemde Akalan'dan buraya su tankerleriyle deposuna su taşınan bir çeşmeydi. Ee, tabii ki hijyenik ve sağlık koşulları e, herhangi bir dönemi eleştirmiyorum. E, bir tahlil etme şansınız son derece güçtü. Tankerin, her gelen tankerin tahlilinin yapılması gerekiyor. O tankerle oraya su geldiği zaman deponun da e, analizinin yapılması gerekiyor. Bunların hiçbiri önceki dönemlerde yapılmamıştı. Yani herhangi bir dönemi kastetmiyorum. Önceki dönemlerde e, gerektiği gibi yapılmamıştı. E, bir e, kişi tarafından Şeref Tatlı e, meclis üyemize çok teşekkür ediyorum. Suyun e, kaynağındaki e, yerine e, bir sondaj yapılmak şartıyla bir kuyu açıldı. Bütün sağlık e, şeyleri yapıldı, tahlilleri yapıldı. E, hem özel sektör tarafından hem İl Sağlık Müdürlüğü tarafından ve periyodik bakımlarının da periyodik tahlillerinin de yapıldığı bir çeşmeye döndürüldü şu anda. Ee, inşallah Ecdat bunu bin beş yüz yetmiş beş yılında yapmış. Ee, ta ki iki bin on yedi iki bin on sekiz yıllarına kadar burası akmış. İnşallah bir beş yüz yıl daha buradaki çeşme akar ve e, onun sevabına da bütün hepimiz nail oluruz diyorum. Ee, yine spor büs, e, bir otobüsümüzü spor büs olarak e, hizmete açtık. Bu Çatalca'da hafta sonları, cuma, cumartesi, pazar akşamları Millet Bahçesi'nde yaptığımız spor etkinliklerini e, hafta içerisinde de spor büs ile e, her gün iki mahalleye taşıdık. E, spor büsle ilgili olarak da bütün mahallelerimize spor etkinliklerini götürmüş olduk. Emeği geçen e, bütün herkese huzurlarınızda çok çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü biz bütün çocukları eşitleyeceğiz, biz bütün e, mahallelerimizi eşitleyeceğiz diye e, yola çıkmıştık. Merkez mahallemizde bütün spor etkinliklerinden mahallelerimizdeki, uzak mahallelerimizdeki e, çocuklarımız, gençlerimiz de faydalanmış oluyor. Kiptaş bölgesi var. iki bin yüz otuz sekiz sosyal konutun üç yüzde e, oradaki mal sahipleri konutları